Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sevgili yay burçları için tarot açılımı yapacağız. Renkli olan destemle aşk hayatınıza değineceğim. Siyah olan destemle de biraz daha maddi konularınıza. Aslında siyah olan destemde arkadaşlar siz de seçim yapmakta özgürsünüz. Kariyer hayatınıza niyetlenebilirsiniz. Eğitim hayatınıza niyetlenebilirsiniz. Ekonomik durumunuza niyetlenebilirsiniz. Arkadaş çevrenize de niyetlenebilirsiniz. Sadece bu destem aşk için bakacağım. Çünkü genelde en çok merak edilen benim müşterilerim tarafından aşk oluyor. Bu destede biraz daha özgürsünüz. Bunu kenara alıyorum şöyle öncelikle. Önce aşk hayatınıza bir bakalım yay burçlarının. Ben videoyu beğenip kanala abone olan sevgili yay burçlarına niyetleniyorum arkadaşlar. Siz de tabii bu sırada niyetinizde bulunun. Merak ettiğiniz şeyleri sorun. Kendinize sorun. Ya da evrene şöyle içinizden bir düşünün. Neler merak ediyorsunuz, neler öğrenmek istiyorsunuz. Bunun size yardımı olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle ilişkisi olmayanlar için başlamak istiyorum. Ardından ilişkisi olanlar için, ardından evli olanlar için. İlişkisi olmayanlara bakalım. Geçtiğimiz haftalara baktığımızda ilişkisi olmayanlar için aşk açısından maalesef biraz kötü günleri geride bıraktığınızı görüyorum. Maalesef demeyelim, geride bırakmışsınız sonuçta. Birazcık bunaltıcı, birazcık sizi rahatsız eden bir dönem geçirmişsiniz. Sevgilinizden ayrılmış olabilirsiniz. Flörtünüzle, şöyle kameramı ayarlayayım size net görün. Flörtünüzle aranız bozulmuş olabilir ya da bilemiyorum yani aşk hayatınızla alakalı çok mutlu olmadığınız bir dönem ama neyse ki geride bıraktığınızı söyleyebilirim. Şu anki durumunuza baktığımızda artık her şey sanki bu dönemde tam tersi oldu. Gerçekten çok göz önünde olduğunuzu görüyorum. İnsanlar tarafından beğenildiğinizi, kısmetlerinizin yavaş yavaş açıldığını ama böyle ciddi anlamda bir artış var yani yüksek anlamda bir artış kısmet açısından. Belki şu an hoşlandığınız, konuştuğunuz birisi olabilir ya da sizi beğenen birisi olabilir. Bence var bile. Gerçekten kısmetlerinizin çok çok açık olduğu bir dönemdesiniz. İlişkiniz başlayacak gibi bir şey diyemiyorum şu anlık. Ancak gelen kısmetler arasından bir kişiyi özellikle hoşunuza gidecek. Diyeceksiniz ki önce ben bir bunu bir tanıyayım. Böyle bir karar alacaksınız. Yakın zamanda bir flörtünüz olacağınızı söyleyebilirim. Flörtünüz olacağını söyleyebilirim daha doğrusu. Ancak böyle ilişki başlayacak gibi bir şey söyleyemem. Ben çok geleceğe dönük fal bakmıyorum. Çünkü E, olasılıklarla konuşmayı sevmiyorum. Elimden geldiği kadar net olmak istiyorum. O yüzden birkaç hafta sonranıza baktığımızda arkadaşlar bir flörtünüz olduğunu görüyorum. Birden çok kişi yazıyor ama ya da sizin de, sizden hoşlanıyor ya da sizinle konuşmak, sohbet etmek, çay içmek istiyor. Ama siz arkadaşlar bir kişiye odaklanacağınızı ve hadi bir deneyeyim yani şansımı bir deneyeyim, aşk için hazırım, mutluyum, hayatım güzel gidiyor ve hani bir denemek istiyorum, artık zamanı geldi gibi hissediyorum diyeceğinizi görüyorum. Şu an gerçekten aşırı yorgunum ama Bu fala baktığımda güzel enerjiniz bana bile geçti. Baktım fala göre benim de ruh halim, modum değişiyor arkadaşlar. O kadar yorgun olmama rağmen şu an gerçekten beni çok iyi etkiledi bu fal. Sizin için güzel şeyler olacağını görüyorum. Güzel haberlerinizi de bekliyorum. Şimdi ilişkisi olanlar için bakalım. Önceki durumunuza baktığımızda ilişkinizle alakalı. Gerçekten böyle ikinizin de çok alfa olduğu bir dönem. Yani ikinizin de alfa olduğunu görüyorum. Hani bu, bilmiyorum bu kavramı çok biliyor musunuz, çok duydunuz mu ama yani ikinizin de gerçekten kendinizden emin olduğunu görüyorum. Böyle parmakla gösterilen iki insansınız. İlişkiniz özenilerek bakılmış yani. Gerçekten sizin ilişkiniz başladığı zaman etrafa bir dedikodu yayılmış. Bak şu ikisi sevgiliymiş, oha gibisinden. Gerçekten ilişkinizin etrafınıza da ses getirdiğini söyleyebilirim. Şu anki durumunuza baktığımızda arkadaşlar ee, birazcık kafanızın karışık olduğunu görüyorum. Yani yeni bir karar almak istiyorsunuz ya da e, nasıl söyleyeyim, ilişkinizle alakalı bir şeyleri gözlemliyorsunuz. Acaba ilişkimi nasıl yani daha iyi bir evreye getirebilirim? Ya da ne yapmam gerekiyor? Beklemeli miyim, izlemeli miyim, yoksa e, bir eylemde mi bulunmalıyım gibisinden kafanızda düşünceler olduğunu görüyorum. Yakın geleceğe bakacak olursak arkadaşlar, artık bu düşünme zamanını bırakıp ilişkinizle alakalı ne yapmak istiyorsanız, nasıl bir karar almak istiyorsanız o kararı alacağınızı görüyorum ve bu kararın olumlu bir şey olduğunu görüyorum. Gerçekten ilişkinizle alakalı nasıl bir karar alırsanız alın, bunun sizin için hayırlı olacağını söyleyebilirim. Çünkü gayet güzel düşünüyorsunuz. Yani ani kararlar almıyorsunuz, zamana yayıyorsunuz, bekliyorsunuz ve yapıyorsunuz. Bu sadece bu videoyu izleyen dostum için geçerli değil, onun sevgilisi için de geçerli. Gayet güzel görünüyor. Aranızdaki uyumu ben buradan hissettim. Lütfen o yüzden aranızdaki bu uyumu bozmamaya dikkat edin dostlar. Yani nadiren böyle o aşkı ben de içinde hissedebiliyorum karşımdaki insanın, e, müşterilerime baktığımda. O yüzden sizin gerçekten şu an ilişkisi olmayanlara da çok güzel kısmetler geliyor. İlişkisi olanlara da aynı şekilde. Yani gayet bilmiyorum, benim çok hoşnut olduğum bir fal oldu. Çok yorgun bir şekilde başlamama rağmen şu an çok enerjik hissettim. Kendimi güzel enerjiyle, umarım bu enerji size de geçmiştir. İlişkinizle alakalı güzel, tatlı yeni kararlar alacağınızı görüyorum. İlişkinizin yani birbirinize böyle hediyeler falan alabilirsiniz. Bu illa çok ultra büyük bir karar olmak zorunda değil. Ama böyle yeni bir karar yani sanki bilemiyorum yani. Yani ne olabilir diye de düşünüyorum. Böyle hepinize hitap eden bir şey söylemek istiyorum ama bir sürü kişi videomu izliyor. O yüzden bir şey söylemek de istemiyorum. Ama siz zaten az çok tahmin ediyorsunuzdur. Şu anda sizin gözlemlediğiniz ve beklentide olduğunuz bir şey. Ve bu hani birbirinize karşı bu beklentilerinizi karşılayacağınızı görüyorum. İlişkinizdeki bağların artacağını size söyleyebilirim. İlişkinizin kıymetini bilin. Çünkü çok güzel bir ilişki. Ben şu an buradan görüyorum sizi dostlar. Çok güzel.
Tabii ki istisnalar olabilir ayrı, yani aranızda ama genel olarak yay burçları için çok güzel bir ilişki gördüm. Şimdi evli olanlar için hemen bakalım. Evli olanlar için arkadaşlar yakın zamanda yeni bir karar aldığınızı görüyorum. Aldığınız bu karar belki kafanızda oluşan bir takım soruları bitirmek olabilir. Evliliğinizle alakalı yeni bir karar olabilir. Bu kararın sizin için hayırlı olduğunu da söyleyebilirim. Şu anki durumunuza baktığımda acaba yolculuk mu yapmak istiyorsunuz siz ya da evliliğinizle alakalı yeni bir dönem mi başlatmak istiyorsunuz? Çok fazla hayaliniz var, çok fazla bir şeyler kuruyorsunuz, çok istediğiniz şeyler var. Belki birlikte evler, arabalar almak istiyorsunuz, belki birlikte dünya turuna çıkmak istiyorsunuz, belki başka bir şehire taşınmak istiyorsunuz, başka bir ülkeye taşınmak istiyorsunuz. Gerçekten kafanızda çok plan olduğunu görüyorum. Bunların siz ne olduğunu daha çok biliyorsunuzdur. Zaten hani videoya başladığımda diyorum ya niyetlenin diye. Niyetlendiğiniz şey zaten sizin isteğiniz. Bu isteğinizle alakalı gayet hayırlı şeyler görüyorum. Size tek söyleyeceğim şey, lütfen dostlar çok üst noktalarda hayal kurmayın. Evet, hayalleriniz çok güzel, çok tatlı. Hani düşündüğünüzde bile yüzünüzdeki tebessümü görebiliyorum. Özellikle şu iki kartım bana hayalleriniz hakkında bilgi veriyor. Ee, şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Şu anki olduğunuz durum çok güzel. Şu an gerçekten çok mantıklı hayaller kuruyorsunuz. Bunları oluşturmak için yani sadece kendinizi ona bağlamıyorsunuz. Hayatınızı onun çevresinde oluşturmuyorsunuz. Ama yine de onları gerçekleştirmek için çok kuvvetli isteğiniz var. Ancak biraz önümüzdeki haftalarda şey olabilir. Kendinizi çok saplantılı hissedebilirsiniz. Hadi işte evdeki hesap çarşıya uymazsa çok üzülebilirsiniz. O yüzden size tavsiyem elinizden geldiği kadar yani olabilecek hayaller kurun. Çok fazla aşırıya kaçmayın ama şu an çok güzel. Şu an kurduğunuz hayaller çok güzel. Teker teker sanki yavaş yavaş uygulamaya koyacaksınız. Böyle bir ayda olacak bir şey değil, üç ayda olacak bir şey değil. Sanki yavaş yavaş hepsi teker teker olacak. Gayet güzel, hayırlı görünüyor. Hemen diğer desteme geçiyorum arkadaşlar. Aşk falımı bitirdim. Şimdi burada niyetlenmekte özgürsünüz dostlar. Maddi konularınıza niyetlenebilirsiniz. Ekonomik durumunuza, paranıza niyetlenebilirsiniz. Alacağınız bir şeye niyetlenebilirsiniz. Vereceğiniz bir şeye niyetlenebilirsiniz. Satacağınız bir şeye. Ya da e, kariyerinize, iş hayatınıza niyetlenebilirsiniz. İşiniz yoksa ne yapacağım diye niyetlenebilirsiniz. Eğitim hayatınıza niyetlenebilirsiniz. Ben bunları söylüyorum çünkü aşk arkadaşlar e, bazen e, hani bir müşterim geldiğinde, özellikle videolarda değil de müşterim geldiğinde hani ne soracağım ne soracağım diye böyle bir panik oluyor. O yüzden ben sizin aslında ne soracağınızı artık az çok biliyorum, yani çok fazla fal baktığım için. O yüzden bunları ilk defa gelen birisi varsa bunları söylüyorum ki arkadaşlar aklınıza niyetlenecek bir şey gelsin. Çünkü şu an video olduğu için hani karşı taraftan hani bir yanıt alamıyorum, ne merak edersin neye bakalım diye. O yüzden siz istediğinize niyetlenin arkadaşlar. Ben kartların anlamlarını söyleyeceğim. Teker teker maddiyat bakıp, eğitim bakıp, kariyer bakıp, başka bir şeyler bakıp öyle çok e, kafa karıştırıcı olacak, çok zorlu olacak.
Ama siz niyetinize bulunun, birden fazla şeye de niyetlenebilirsiniz. Şöyle şimdi bir gözünüzü kapatın, bir sakinleşin. Şöyle nefes alırken deyin ki mesela, mesela ben neyi merak ediyorum? Diyelim ki işte okulumda ee, üçüncü sınıfta işte şöyle bir proje yapacağım. Acaba hoca kabul eder mi? Ya da tez yazıyorum, yüksek lisans yapıyorum. Tezim kabul edilecek mi? Nasıl ilerleyecek? Bununla alakalı şöyle sakince bir niyetleniyorum. Diyorum tezim nasıl geçecek? Bana yol gösterir misiniz? Böyle niyetleniyorum mesela. Siz de böyle niyetlenebilirsiniz. Merak ettiğiniz şeyle alakalı. Ardından hemen ben size kartın verdiği mesajları söyleyeceğim. Hep diyeceğim ki parayla ilgili değil, tezle ilgili değil, arabayla ilgili değil ya da eğitiminizle ilgili değil, kariyerle ilgili değil. Sadece niyetlendiğiniz şeyle ilgili. Neye niyetlendiyseniz, bu saydıkların arasından neye ya da nelere niyetlendiyseniz onunla alakalı geçmişten bize gelen mesaj. Şimdi arkadaşlar geçmişte gerçekten inanılmaz bir başarı görüyorum. Gerçekten yani yay burcu hep böyle kıpır kıpır bir burçtur ve çok enerji veren bir burçtur etrafına da. Biliyorum yani arkadaşlarımdan birebir tanıdığım için de biliyorum. Çok güzel bir enerji verir ve mutlu eder. Şu an kartlara baktığımda yani bir tane kötü anlamlı kart yok yani gerçekten maşallah. Umarım hep böyle devam eder hayatınız. Şimdi arkadaşlar geçmişinize baktığımda gördüğüm şey e, elde ettiğiniz bir başarı. Sanki hayatınızla alakalı birçok şeyi zaten yoluna koymuşsunuz ve kendinizi gerçekten çok güzel bir yola e, ne diyeyim, adımlarınızı çok güzel bir yolda atmışsınız. Gerçekten yani o kadar güzel görünüyor ki şu iki kartımız geçmişle alakalı niyetlendiğiniz şeyle ilgili dostlar. Çok büyük bir başarı elde ettiğinizi görüyorum. Maddi olarak, eğitim olarak, kariyer olarak niyetlendiğiniz şeyle ilgili. Ve arkadaşlar yakın zamanda da yine bir başarı daha elde ettiğinizi görüyorum. Yani birçok başarı elde ediyorsunuz ama özellikle geçmişe baktığımda iki tane büyük başarınız benim gözüme çarpıyor. Şu anki durumunuza baktığımızda arkadaşlar, bu arada başarı derken bu sizin para durumunuz da olabilir. O yüzden lütfen hani şey yapmayın, ben işte sadece bir maddi durum merak ediyordum, neden böyle baktın demeyin. Başarı diyorsam sizin kazandığınız para da başarıdır ya da elinize geçen yani şans eseri geçmiş bir şekilde bir yerden gelmiş kısmet de başarıdır. Lütfen arkadaşlar bunlara dikkat edelim. Size yararlı olabilsin diye bu uyarıları yapıyorum. Şu anki durumunuza baktığımızda planladığınız şeyleri görüyorum. Sanki hayatınızı artık yani böyle yıllık bir plan yapıyorsunuz. Yani artık günlük, haftalık, aylık değil, yıllık bir plan yapıyorsunuz. Bu planınız doğrultusunda adımlar atacağınız ve bu adımların da gayet güzel sonuçlanacağını görüyorum. Ekonomik olarak rahatlayacağınız dönemler sizi bekliyor. Zaten aslında çok sıkıntılı bir dönemde olduğunuzu söyleyemeyeceğim. Ama maddi olarak daha da rahatlayacağınız bir dönem sizi bekliyor. Kariyer olarak yeni fırsatlar sizi bekliyor. Eğitim olarak çok güzel bir dönem sizi bekliyor. Niyetlendiğiniz şeyle alakalı neye niyetlendiyseniz onun sonucu Olumlu olacak dostlar. Umarım sizin için faydalı bir fal olmuştur. Gayet güzeldi bence. Gayet güzel bir enerjiydi. Size de umarım bu enerji geçmiştir ve memnun kalmışsınızdır. Ee, eğer video hoşunuza gittiyse arkadaşlar beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Nefes alıp verip bir aldım kabul ettim diyebilirsiniz. Bu kadardı video. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.